Evet, Lattafa Nebras. Bu parfüm tatlı kokuları ve vanilya notasını sevenler için gerçekten muhteşem bir parfüm. Bu parfümün açılışında sizi kırmızı meyveler ve çok hafif bir portakal notası karşılıyor. Kısa bir süre içerisinde orta notalara geldiğinizde vanilya ve kakao notaları ön plana çıkıyor ve parfüm gerçekten çok tatlı bir havaya bürünüyor. Orta notalarda hafif bir gül notası da var ve bu nota parfüme hafif bir çiçeksilik katıyor. İlerleyen saatlerde parfüm daha da tatlı bir hale geliyor ve alt notaları olan küp şeker ve tonka fasulyesi gibi notalar ön plana çıkmaya başlıyor. Orta notalardaki vanilya ve kakao aslında hala belirgin. Fakat zaman ilerledikçe parfümün tatlılığı biraz daha pudramsı ve küp şekerimsi bir tatlılığa dönüşüyor. Genel olarak baktığımızda bu parfüm bana vanilyalı bir kek havası veriyor. Aynı zamanda içindeki küp şeker ve kakao gibi notalardan da dolayı bu parfümün yenilebilir bir havası var. Lattafa Nebras'ın performansı maalesef olağanüstü değil. Cildinizde 6-7 saat, kıyafetlerinizde bir gün civarı kalacağını söyleyebilirim. Fakat yayılımı çok iyi olmadığı için Lattafa Nebras'ın performansı genel olarak ortalama denebilir. Peki Lattafa Nebras'ı hangi ortamlarda kullanabilirsiniz? Şimdi gourmand yani yenilebilir bir havası olduğu için ve aşırı tatlı bir parfüm olduğu için her ortamda kullanmak maalesef mümkün değil. Özellikle havaların soğuk olduğu dönemde ve akşamları gerçekten kullanılabilir bir parfüm. Aynı zamanda unisex olarak geçse de aslında biraz daha feminene yakın olduğunu söylemek zorundayım. O yüzden özellikle erkeklerin bu parfümü kullanırken doğru ortamı ve zamanı seçmesi çok önemli. Ben bu parfümü özellikle kış aylarında ve genelde daha samimi ortamlarda bulunacağım zaman kullanıyorum. Yani bu kız arkadaşınızla buluşmak olabilir veya ailenizle evinizde bir araya gelmek olabilir. Bu tarz ortamlarda bu parfümü sıkarak hem içinizi ısıtabilirsiniz hem de çevrenizdeki herkesin beğeneceği bir kokuya sahip olabilirsiniz. Konusu açılmışken söyleyeyim, bu parfüm gerçekten genel beğeniye uygun. Özellikle tatlı ve yenilebilir havası bakımından birçok insanın hoşuna gideceğini söyleyebilirim. Peki Lattafa Nebras alınır mı? Şimdi burada iki soru işareti var. İlki fiyatı. Takip ettiğim sırada benim fark ettiğim fiyatın çok değişken olduğuydu. Yani bu parfümü normalde 30 dolar civarında bulabilmeniz gerek. Eğer fiyatı bunun üzerindeyse bu parfümü almanızı pek tavsiye etmem. Fakat 30 dolar ve aşağısı için bence fiyatının hakkını veren bir parfüm. İkinci soru işareti ise unisex ve feminine daha yakın olabilen parfümler hakkındaki düşünceniz. Eğer bu tarz parfümlerin kokusunu seviyorsanız fakat günlük kullanımda çok fazla sıkmıyorsanız bu parfümü aldığınızda muhtemelen kullanmayacaksınız. Eğer bulunsun diyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Fakat bu tarz parfümleri çok sıkmayı sevmiyorsanız bende de yaşandığı gibi bu parfümü dolabınızın bir kenarında yıllarca hiç kullanmadan tutabilirsiniz. O yüzden paranızı bu parfüme vermek yerine daha sık kullanacağınız, belki tatlılık dozu biraz azaltılmış başka bir parfüm tercih edebilirsiniz. Evet, Lattafa Nebras hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.